Son yirmi beş yılın en büyük petrol ve doğalgaz keşfi yapıldı. Ülke şimdiden zengin oldu desek yanlış olmaz. Birçok ülke petrol ve doğalgaz arama çalışmalarına devam ediyor. Son yapılan sondaj çalışmalarında son yirmi beş yılın en büyük petrol ve gaz keşfine imza atıldı. Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinin yaklaşık dört yüz kilometre açığında, Santos Havzası'nda bulunan ve üç yüz kilometre karelik bir alanı kapsayan Bumerangue sahasında yapılan sondaj çalışması, gaz, kondensat ve petrol karışımı içeren zengin rezervlerin varlığını ortaya koydu. Saha büyüklüğü açısından Manhattan'ın yaklaşık beş katı kadar bir alanı kaplıyor. B P Petrol Üretim Başkanı Gordon Birrell, pazartesi günü yaptığı açıklamada, keşfi şirketin yirmi beş yıldaki en önemli bulgusu olarak nitelendirdi. Haber sonrası B P hisseleri Londra borsasında yüzde bir virgül iki oranında değer kazandı. Şirketin sözcüsü, bu keşfin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Hazar Denizi'nde bulunan ve yaklaşık otuz beş trilyon metreküp doğal gaz rezervine sahip Şah Deniz sahasından bu yana B P'nin en büyük keşfi olduğunu belirtti. Keşif, B P C E O'su Murray O'Shea, şirketin stratejik yönünü fosil yakıtlara daha fazla ağırlık verecek şekilde değiştirmesinin ardından geldi. Şirketin daha önce temiz enerjiye geçiş amacıyla verdiği bazı taahhütler ise bu yılın başlarında geri çekilmişti. Rezervlerin kesin büyüklüğü ve kalitesi hakkında henüz net bilgi verilmezken, yüksek karbondioksit oranlarının saptandığı, bunun da çıkarma ve işleme süreçlerini maliyetli hale getirebileceği belirtildi. B P, iki bin yirmi iki yılında yapılan ihalede sahaya tek başına teklif vererek Bumerangue sahasının tüm lisans haklarını aldı. Şirket, maliyetlerini karşıladıktan sonra elde edeceği karın yüzde beş, dokuzunu Brezilya hükümetine ödeyecek. Bu keşif, B P'nin iki bin yirmi beş yılı itibarıyla gerçekleştirdiği onuncu büyük bulgu oldu. Şirket, Trinidad, Mısır, Libya, Brezilya ve Meksika körfezinde yaptığı başarılı kuyulara ek olarak, İtalyan petrol şirketi Eni ile ortak girişimi olan Azule aracılığıyla Namibya ve Angola'da da yeni rezervler keşfetmişti. B P, iki bin yirmi dört yılı itibarıyla günlük yaklaşık iki virgül dört milyon varil petrol ve gaz üretimi gerçekleştiriyor. Şirketin hedefi, iki bin otuza kadar bu üretimi iki virgül üç iki virgül beş milyon varil arasında tutmak ve iki bin otuz beşe kadar daha da artırmak.